Merhaba arkadaşlar, Forever Gamers hoş geldiniz. Ben Muhammet, yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar dünyanın en efsane şeyini yapıyoruz. Yani ne kadar efsane olabilir size anlatamam. Göstermem lazım. Çok efsane bir şey yapıyoruz artık. Mükemmel. Bugün Happy Wheels oynuyoruz. Efsane olduğunu söylemiştim. Şu anda haftanın en iyi haritalarını oynayacağız. Ancak daha haftanın en iyi haritalarına girmeden önce şimdi gözüme çarptı, bunu görmemiştim. NDNG Cycle Fight diye bir harita var. Mert Sait. Wow. Oynamak istiyorum. Çok merak ettim. Nasıl oynanıyordu bu oyun? Böyle sağ sol. NDNG savaşı. Şu anda ben Baturay'ı öldürdüm. Enes'i de öldürdüm. Bu kim? Bu Baturay'ın sevgilisi. Bu da... Ah! Sonuncusu kimdi bilmiyorum ama beni öldürmeye başardı. Bu haftanın en iyi haritalarına bakalım şimdi. Get in the Box Ultra. Box değil. Box Ultra. Bu ne abi? Tahminimce şuraya gitmemiz gerekiyor. Allah. Ben anlamadım. Ha, onun içine girmemiz gerekiyor. Kolay abi. Şimdi beni aşağı fırla, arkaya fırlat. Sonra da şöyle yapıp beni buradan sal abicim. Fuck. Bu zormuş. Bu zor. Bu zor yani. Bir yanlış söylemişim. O kadar da kolay değilmiş gözüktüğü gibi. Şöyle beni arkaya göndersen çok mutlu olurum. Yanlış şeyler yapıp yapıp duruyorum ben. Niye şu anda yapamıyorum ciddi ciddi? Hah. Beni yavaş yavaş salacaksın abi. Yavaş yavaş dedim. Oha, bacağımız koptu lan. Ama ben bunu yapacağım. Ben bunu yapacağım. Shit. Şimdi buradan yavaş bir şekilde dedim. Yavaş diyecektim ki aşağı uçtum. Oğlum bu niye bu kadar zor? Şöyle sallandır beni. Allah, tutunamadım. Tutunamadım. Kıçımıza girdi. Yavaş yavaş. Allah. Ah, tutundum. Vallahi tam ucundan tutundum. Hayır. Aa, çok zor. Ya ama küfür edeceğim ya. Bak şöyle bırak beni. Ama dümdüz şöyle durması lazım. Onu yapamıyorum. Yapmıştım onu. Aa! Ne yaptım ben ya? Ne yaptım ben ya? Ama tutunulmuyor. Hadi atla aşağı, atla aşağı, atla aşağı, atla. Tutundum. Vallahi tutundum. Kolum niye koptu? Kolum niye? Allah belanı, tamam mı? Seni yapacağım ama. Yavaşça düş. Ama dümdüz tutunulmuyor. Tam istediğim gibi tutunduk. Okey. Sadece salacağım. Tutunamadı. Gerizekalı. Kolları koptu. Aptal. Kolların niye kopuyor senin? Bir kez daha deneyeceğim. Olmazsa ben artık bırakıyorum arkadaşlar. O yok arkadaşlar. Benle kadar izledin işte. <laughs> Yok olmuyor abi. Gerçekten çok imkansız bir şey yani. Glass levels. Niye sarı yazarsın ki? Okunmuyor ki. Niye sapsarı yazmışsın? Okunmadı. Okumadan geçeceğim ben şimdi onları. Çünkü okumakla uğraşmayacağım. Kör olmak istemiyorum. Bir good job yazıyor, onu okuyabiliyorum. Her geçişimde. O kadar. Başka bir şey okuyamıyorum yani. Sence onları okumakla uğraşacak mıyım ben? Zaten körüm. Bunlar bayağı kolay yalnız.
Bayağı easy yani. O beni öldürürse ağlarım yani ciddi ciddi. Bitti mi? Ha, şimdi üzerine gitmemiz gerekiyor. Okumadan okumadan yapıyorum ciddi ciddi. Bu ne? Glass fall. Düşüşmüş bu. Durunca okuyabiliyoruz sayılır. Hayır hayır, kafamızın üzerine düşmeyelim, ölürüz. Kaskımız da gitti. Öleceğiz, kesin öleceğiz abi. Tamam, yaşıyoruz. Kaskımızın gitmesine rağmen çocuğumuzun da kafası gitmiş yani. Şükretmemiz lazım bence. Çocuğumuzun kafası gitmiş, bizim kaskımız gitmiş. Şükretmeliyiz bence. Bunlar da kolay. Şöyle hızımı alsam arkadan yaparım yani. Hıza ihtiyacım var. Nasıl bir bisiklet bu yani? Pedal geri geri çevirerek geri gidebiliyoruz. Wow. Çok mantıklı. <laughs> Bunlar ne kardeşim? Bana daha zor şeyler verir misin? Bunlar bayağı easy yani. Dümdüz gaza basıyorum. Gerisini tekerleklerim yapıyor yani. Baksana şuna. Bu ne? Bu ne? Şöyle kafama gelmesin, ölmeyeyim yeter. Bu ne? Bottle fall. Düşmek istemiyorum ben ama. Düşmeyeceğim. Düşmemiz gerekiyormuş o zaman. Şuradan beni sal. Çocuğum, özür dilerim. Ağırlık yapıyordun. Şuradan aralardan yavaş yavaş sıyrıl ve finish'e geldik. Baya kolaydı. Bu baya kolaydı yani. Tekte yaptık. Tuvalet yağmuru. Tuvalet yağmuru ne oluyor abi? Bu oluyor. Pekala. Bana sandalyeni verir misin? Sandalyeni verir misin? Bunu yapabiliriz yalnız. Tek yapmamız gereken arkadaki tahtaya tutunmak. Arkadaki tahtaya tutunursak. Aa, dur, nasıl yapacağımızı biliyorum. Bilmiyormuşum. Aha, nasıl yaşayacağım lan ben burada? Tuvaletler çok ağır. Şunu ver bana. Aha. Daha ne yapabilirim yani? Daha ne yapabilirim yani? Şunu ver bakayım şunu. Bacağımı kaybettim bile. Ölmemem lazım. Yuh yuh. Oğlum bu imkansız lan. Düş kafama. Shit. Aha. What the fuck, yaşıyorum. Selamünaleyküm. Bir kolumu kaybettim galiba. Ama artık istediğim yere sıçabilirim. Bir sürü tuvaletim var yani. Her yere sıçabiliriz. Bu ne? Sword throw. Easy. Şimdi bıçağımdan çıkar mısın? Bir daha fırlatmak istiyorum. Çık. Çık bıçağımdan. Çık bıçağımdan. Tamam, seni şuraya fırlatayım. Oha. 3 kişi aldım lan bir bıçakla. Şunu da alıp şunu. Okey. Onu da aldık. Bu baya kolay yani. Uf, tam kafadan. Ah be. Lütfen lütfen. Oy! Çok iyiydi. Çok iyiydi. Şimdi burada kalıyor. Bizim çıkmamız gerekiyor galiba. Bir bottle flip daha. Bottle flipleri severim. Bottle flip yapalım. Bottle flipler zevkli oluyor. Yanlışlıkla geri attı ama oluyor da neredeyse. Boom. Bu ne olunca patlıyor mantıken. Ne yapmam gerekiyor ki? Ha, en üstte fırlatırsam oh my god oluyor galiba. Ben de kolay o zaman. O, yapamadık. Deneyeceğim deneyeceğim. Dur dur dur. Onu yanlışlıkla hep oraya atıyorum. Şuraya. Ah be. Şöyle. Ah. En azından en dandiğe falan koymaya çalışacağım derken şeyin üstüne koy yaptım. Bottle flip'i bottle flip'in üzerine yaptım. Oha. Seni şuraya. Oo. Bence onu ben sayarım. Ah be. Seni de şöyle fırlatırsak. Ah.
Hadi. Good. Good'a yaptık bir tane. You are the best de olmadı. Oh, really? Really nigga? Şuraya tutturmaya çalışıyorum da olmuyor. Of, bu çok güzel oldu. Oh my god, güzel oldu. Oh my god, tebrik ediyorum. Son bir kez daha denemeyi istiyorum. Şuraya. Oh my god, olmadı. Şuraya. Good'a attık. Şuraya. Yine good'a attık ama olmadı. Sonuncusu ve ah be, güzel yakındı. Düştü mü bari? Düştü. En azından düz düştü. Tebrik ediyorum kendimi. Ultimate Mega Rocket. Aa! Ne oldu lan? Wow. Birazcık fazla hızlı gidiyor sanki ya. Birazcık fazla fazla hızlı gidiyor. Fazla hızlı gidiyor. Oha, çok küçük küçük lan. Çok küçük abi. Ay yok, yok etti bizi. Bunu yaparız ama. Kendime güven. Oğlum çok uzun he. Fuck. Bayağı uzun. Oha! Hadi. Kellemizin kopmasına rağmen başardık. Nasıl yaptık ben de bilmiyorum. Ama yaptık. Pogo Fight Blue. I'm blue, rabari rabara, yena bari rabara, rabari rabara, yena blue. Oy çok güzeldi lan. Butterfly yapsaydın keşke amca. Allah belanı. Hayır. Sırtıma sapladı. Vallahi sırtıma sapladı ya. Şerefsiz karı. Ha, vuramadım. Şimdi Betty. Betty! Olmadı. Yanlış hareketler yaptım orada ve Trisom diyerek kıçımıza soktu. Amca ne yapıyorsun ya? Amca kıçımıza şeyler sokup sokup duruyorsun. Şu Revenge'i de bu sefer kıçıma sokma, kafama soktu bu sefer. Ben bunu bitireceğim. Beni sinir etti şu kafama kıçıma sokan şey adamlar. Hafif. O kendisi düştü lan. Oha eyvallah. Şimdi şununla vuramadım. Aha vurdum. Sayıldı. Aa! Yaşıyorum. <laughs> Yaşıyorum. Lütfen ölmeyeyim orada. Teşekkürler. Kolaymış aslında ya. Hop. Hayır! Git. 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 Şu köşede sıyırınız atlayabilirim ben. Evet, şu köşeden. Şöyle. Aa! Kendi abimle savaşıyorum galiba. Şöyle. Bir saniye abicim. Bir saniye yapamadım. Yapamıyorum. O kadar yükseğe zıplayamıyorum. Nasıl zıplanıyor o kadar yükseğe abi, yardım et ya. Şöyle. Aa! Nasıl ölmedim lan ben? Niye ben de buraya zıplayamıyorum? Abi, ay öldüm, ciddi misin? Ciddi misin? Öldüm. Ben bir daha oynamam bu arada. Ben bunu bitirdim sayarım. Hepsini öldüm. Umurumda bile değil. %99.9 imkansızmışmışmış. Pogocu'da zıplayacağız. Baya kolay.
Bu bayağı kolay yani. Bu neresi %99 imkansız? Tek yapamadık ama yaşıyoruz hala. Bu da başarı derken kolaydı yani. Kolay, bayağı kolaydı. İkinci denemede yaptım. Can you survive? Yaşayabilir misin? Seni istiyorum. Aa! Git git git. Yaşıyorum ama ben böyle yaşamak istemiyorum. Ben böyle yaşamak istemiyorum. Oha! Sıfır çizik. Sıfır çizikle yaşıyoruz. Abi çok iyiyim. WWE. Ve bir saniye uçamadım. Pardon, ayağım kaydı. Oba! Efsane. Şöyle. Oh! Bir daha, bir daha, bir daha. Ve oy, çok iyiydi. Çok iyiydi. Jeff Hardy gibiydim. Vallahi bak Jeff Hardy gibiyim. Ay abi çok iyi lan. Aynı Jeff Hardy'yim baksanıza. Oğlum çok iyi lan. Oy. Bir daha son kez, son kez. Ve bu. Sonra da ayağa kalkıp I am the best diye böyle bağırmamız gerekiyor. Kafama çarptı son saniyede. Oy, zamanlamaya bak. Zamanlamaya bak be. Çok iyi zamanlamaydı. Tebrik ediyorum kendimi, çok iyiydim yine. Bir WWE daha. W oy. Kasıyor lan, 21 FPS ne? Dalga mı geçiyorsun, bu ne? Bu o kadar zevkli değil ya. Ball throw. Hiç ball throw yapmadık bu bölüm. Şunu şuraya fırlatsak ne oluyor? Random. Random'dan hop. Shit. Yaşıyorum hala derken öldüm. Orada yanlış bir şey yaptım. Topum topuma çarptı ve o şekilde kaybettim derken sıkıştım. Aa, topum geri geliyor. Teşekkür ederim. Hayat çok güzel. Nereye gitti bu? İki topa geldi. Güzel. Bu nereye gidecek? 5 tane random. Gel bakayım sen geri. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan arkaya attım. <laughs> Arkaya nasıl atabilirim lan? Şöyle. Random. Hadi oğlum. Çok sert oldu, özür dilerim. Nereye geldi? Win. Help. Tamam, artık ölmeyeceğiz. Ondan eminiz. Hatta rahat bir şekilde kazanabiliriz diye düşünüyorum. Hepsini almak istiyorum ama şu 5 tane random top neyi merak ediyorum. Fuck. Deneyemedim bile. Göremedim. Mini game. Bu ne? What the fuck? Bu ne lan? Çok garipti. Şöyle. Biraz zor, biraz zor. Şöyle kaç. Şöyle. Şu arkadaki şeyi görmüyoruz tabii ki. Görmezden. Allah belanı. Hadi. Hadi kaç. Hadi. Hadi. Dikkatli olmamız lazım. Allah.
Şöyle dursak ölürüz tabii ki. Oy, çok yakındı. Çok yakındı. Kazandık. Güzeldi o, beğendim. Beğendim, eğlenceliydi. WWE şampiyonluk. Hop. Atlayamadım bile. Şöyle. Aa! Ama onların kırılması lazım ya. Bam! Ama kırılmazsa zevkli olmaz ki. Oh! Yok, kırılmıyor. Beğenmedim. Kırılması lazım diye. Bir WWE daha. Hop. Bu ne lan? Oh shit! Çok güzel bu. Bir saniye. Şurada tutunuyoruz. Aa diye geliyoruz, böyle atıyoruz. Bir daha deneyeceğim. Aa! Bildiğin hareketi bana o yaptı o zaman. Tamam, bu sefer normal bir şekilde atlayalım. Şöyle tutunabilsek atlayış yapacağız ama tutunamıyoruz. Tutunduk. Hop! Oha! Bacağım nasıl kopabilir ona çarparak anlamıyorum ama. Hop! Boom! Tekme gömdüm ona. Efsane bir tekme gömdüm. Şöyle geri doğru gel. Yükseğe zıplamaya çalışacağım. Hop! Uy! Yüksek değildi ama güzel tekmeydi. Şimdi hakkını vermemiz lazım. Şöyle bir atlayış yaparsak kafasından tutmaya çalıştım, olmadı. Bundan güzel hareketler yapabiliriz, inanıyorum. Hop! Ah! Ne yaptım bilmiyorum. Benim pek işime yaramadı ama. Şöyle gelsek. Tutulsak boom! Bu çok güzeldi. O da üzerimize atladı. Efsane hareketler bunlar. Dura dura. Başlıyor şimdi mutfakta. Geliyoruz. Geliyoruz. Amcaya saldırdım. Ah be. Amcaya saldırabilir miyim acaba? Şöyle önce şuna çarpacağız ve amca gel, amca gel. Fake! Ne oldu? Fake attım. Sana gel bakayım buraya. Bunu ben çok sevdim. Ben niye bunu oynayıp oynayıp duruyorum lan? Şöyle gelsek. Amca ya gelemiyoruz. İmkanlı challenge. İmkansız değil. İmkanlı. Ne yapmamız gerekiyor? Find the opening. Bir tane açık varmış. Açığı bul dedi bize. Açığı da bulduk. Kolay oldu bayağı. Şimdi burayı yapacağız. Bunun neresi imkanlı challenge? Ya, tamam, zaten imkanlı challenge'dan anlayışımız bu oluyor ama. Bu muydu? Finish. Allah! Yanlış zıpladım. Şuradan aşağı ineceğiz. Tamam. Geri uçuyoruz. Şuradan solucan gibi gidersek geçebiliriz diye düşünüyorum. Geçtik buradan da. Sağ tarafa doğru git diyor bize. Hop. Güzel. Ne yaptığımızı anlamıyorum şu anda. Bir şeyler yapıyoruz ama inşallah kellemiz kopmaz inerken. Okey, güzel. Ve imkanlı challenge dediğim bu olur abi. İmkanlı challenge. Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla Happy Wheels istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.